Ayşe! Ayşe!
Geber inşallah. Onu nereden buldun?
Bir arkadaşımdan istedim, o getirdi.
Daha iki gün bile olmadı. Ayağa kalkmışsın hemen.
Altı üstü küçük bir bıçak yarası. Ne sandın? Sakat kalacağımı mı sandın? Salak karı. Dur bakalım. Bugün aldığım parayı ver.
Yok, e, vermediler. Yanlarında yokmuş. Bir dahaki sefer geldiğinde ikisini birden veririz dediler.
Yalan söyleme de ver şu parayı. Bir arkadaşıma borcum var, onu ödeyeceğim.
Sana almadım dedim.
Eğer! O küçük beyninle beni kandıracağını mı zannediyorsun?
Senin at yarışına verecek param yok benim. Ver, ver çantamı. Elleme diyorum sana. Al.
Senin kızın yüzünden evde kaldım, çalışamıyorum. Tabii ki benim borcumu sen ödeyeceksin.
Emine, hayırdır?
Hiç hayır değil Ayşe Hanım.
Ne oldu? İpek'e mi bir şey oldu?
Yok yok İpek'e bir şey oldu yok, olanlar bana oldu. Senin yüzünden Handan Hanım bana ağzına geleni saydı. Neredeyse işten kovulacaktım be.
Ee, Emine, ben bir şey söylemedim ki.
E sen Selda Hanım'dan bahsetmişsin. Sen mi söyledin diye kıyameti kopardı.
Anneni aradın mı?
İşten güçten fırsat olmadı.
Ben masayı hazırlarken onu bir ara da kadın yastığa başını rahat koysun. Hadi.
Daha sonra bir daha ararım.
Ee, tamam Emine, tamam. Haklısın. Ee, ağzımdan kaçtı birdenbire, özür dilerim.
Ayşe Hanım, seninle Handan Hanım arasında ne var? Bak sakın iş arıyorum deme, hayatta inanmam.
Telefon mu aldın sen?
Ayşe Hanım. Ayşe Hanım orada mısın? Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.